Şöyle kadayıf yapayım da şöyle tam ölçüyoruz. Adem Ustam güzel şöyle çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Evet. Adam 10 numara yapıyor adam. Ulan Adem Usta, sen bu işi ne kadar güzel biliyorsun. Vay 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 vay. Bir de bol fıstığı gel. Tabii tabii. Şu an çalışıyoruz Aytaç Bey. Biz iş yapıyoruz şu an. Kadayıf yapıyoruz. Bol fıstıklı. Şu an daha önemli işlerim var. Siparişten daha önemli işlerim var. Bak. Adam. Bak abi. Sanat yaptı adam. Aytaç abi, mallar bitti de almaya gitti adam. Oh. Adem Baba bu işi biliyor abi.